Oh. Oğlumun eşyaları geldi. Çıkarttım bavuldan. Eşyalarını sevdim sevdim. Yıkamayacağım ben, onları koklayacağım. Zaten hepsi tertemiz. Bir tanesinde sadece ter kokuyor. Geri hepsi tertemiz. Hepsini koklayacağım ben. <laughs> Kendisi yok. Ah, eşyaları geldi oğluma, kendisi yoktur. Ne olur Allah'ım, ne olur Allah'ım gelsin, oğlan gelsin. Ben onu istiyorum. Yiğit gelsin. Sadece Yiğit istiyorum. <laughs> Başka bir şey istemiyorum Allah'ım. Yiğit gelsin. <laughs> Yiğit gelsin. Oğlumun en çok sevdiği gömleği bu gömleğiydi. Anne dedi bu gömleğimi koy dedi. Bunu koydum çocuk. Önümüzde kış diye çocuk bunu giyecekti. Bu hafif kışlık gömlekti. En çok sevdiği gömlek buydu Yiğit'in. Perdeleri hala açmadık. Oğlan gelecek. Gelince bekliyoruz. Ümidimiz var. Yine bir ışık gelecek diye bekliyoruz Allah'tan. İnşallah Yiğit eşyaları geldi. İnşallah Yiğit'im de gelecek. Yiğit gelecek. Camı açacağız, her yeri açacağız inşallah. <laughs> Eşyaları geldi, ben onları aldım. Savcılığa getirdiler. Savcı İstanbul'dan, Portekiz'den İstanbul'a geldi. İstanbul'dan bizim Şebinkarahisar Savcılığına geldi. Savcımız sağ olsun bizi çağırdı. Eşyaların tutanaklarını tuttu. Cep telefonunu ve laptopunu bizim de rızamızla aldı. Onları incelemeye göndereceğim dedi. İncelemeye gönderdi. Eşyalar geldi fakat benim koyduğum valizim yoktur. Şirketin verdiği valize konmuş eşyalar. Eşyalar çocuğumun eşyaları, aynı eşyalar tam olarak geldi. Ama valiz benim valiz yoktur. Valizi neden şirketin verdiği valize geçirdi hiç bilmiyorum. Geçirdi mi gerçekten, öyle diyorlar, geçirmiş diyorlar şirketteki arkadaşları. Ama bana çocuğum hiç anlatmadı şirket geçireceğini. Öyle olsaydı, eğer geçirecek olsaydı mutlaka bana söylerdi, anne derdi, valizi ben değiştireceğim, şirketin valizine geçireceğim derdi. Öyle bir şey demedi. Benim valiz ne oldu? Kayıp, bilmiyoruz. O hala muamma. Ama eşyaları geldi çocuğum. Bu en sevdiği gömleği. Onu kokluyorum. Bu yatağı Fenerbahçe'yi çok seviyordu. İnşallah gelecek çocuğum yatacak yatağında. Allah'tan ümidimizi kesmedik. İnşallah bu perdeleri açacağız. Allah'ım bize de bir ışık gösterecek. Benim çocuğum temiz kalpli. Kimseyi üzmez, kırmaz. Bu zamana kadar hiç kimseyi kırmamıştır, üzmemiştir. İnşallah Allah onu bilecek, gönderecek inşallah bize.